Şimdi sizleri çok ilginç bir yere getirdim. Burası farklı bir alışveriş merkezi gibi ama burada bok kafeye uğrayacağız. Her şeyin boktan yapıldığı. <laughs> Burası merdiven, şöyle göstereyim size. Hakikaten çok güzel bir sokakmış. Şimdi buranın konseptinde şöyle bir şey var. Çok ilginç. Normalde bu merdivenleri kullanmak istemiyorsunuz eğer. Çıktığınızda ilk kata bu katları böyle bu şekilde dolaşarak çıkacağız. Böyle ikinci ve üçüncü kata doğru böyle ilerleyebiliyorsunuz. Yani
Kafe nerede? Çıkınca bulacağız.
evet.
Şöyle mi?
Bir kere merdiven çıktıktan sonra yürüyerek bütün katları dolaşırken ikinci kata çıkabiliyorsunuz. Öyle bir konsept yapmışlar. Yani döne döne yukarıya çıkabiliyorsunuz. Güzel bir yermiş. Şimdi bakalım buralarda neler varmış, onları görelim. Aa, karikatür.
Karikatürleri
Hello.
Love you. Benzememiş ama benzemiş.
Yo, bence çok güzel olmuş.
Aa, şunu örnek olarak alıyor.
Maybe later.
Belki evet.
No. We want looking everywhere.
Çok güzel.
Maybe later.
Kaç para abla?
오늘 기분이 어때요? 기분이 어때요? 네. 오늘 기분이 어때요?
Ne dedi?
How are you를 바꿔서.
Is good? Okay.
Vallahi abladan yetenek.
Have a nice day, everybody.
Ne dediler öyle güldüler?
He, bugün nasıl, Korece bugün nasıl hissediyorsunuz dedim. Şimdi beklemiyorlar ya benden. Ben İngilizce konuştuğum için. Ona güldüler. Oo diyorlar, Korece biliyor.
Korece konuş. Bunlar şaşıyor, Korece konuşuyor.
Evet. Çünkü ben bir turistim onlara göre şu an. <laughs> Böyle duvarları da boyamışlar ve çizmişler. Sanırım buraya gelen, ziyaret eden insanlar, evet. Wow, çok güzel şeyler yapmışlar. Bana diyorlar ki sen de gelsene içeri diyorlar, şey yap. <laughs> Ben dedim ki belki daha sonra. Evet, çünkü şu an burayı gezmek istiyorum. Gerçekten çok güzel şeyler varmış. Ortam böyle. Böyle bir küçük bir alışveriş merkezi gibi yapılmış.
Her şey var. Takılar, setler.
Aa, burada kendin yap, kendin tak galiba. Yemin ederim böyle.
Aa evet.
Bak ne kadar güzel fikirler var. Bak ben Koreli çok kıskandım yemin ederim. Şimdi bende de bir sürü şey.
Buradaki bileklikleri tamamen içeriye girip kendiniz istediğiniz tasarıma göre yapıyorsunuz.
Şey diyeceğim. Özellikle aileler çocuklar
Gerçekten çok güzel fikirler var.
el becerileri falan.
Yani çocukların el becerileri ve görüşlerinin değişmesi için. Korelilerin bazı şeyleri gerçekten çok iyi. Yani <laughs> el sallıyor YouTube'a.
Bak öyle sallamışlar ha. Ziyaret edelim falan. Yetenekli kardeşlerimiz bak buraya anime falan çizmiş. Çok güzel değil mi ya?
Evet, gerçekten çok güzel.
Ya ben seviyorum.
Yani çocukların yeteneğinin gelişebilmesi için yapılan bu şeyler çok güzel. Yani bunun düşünce yapısı ve gerçekleşmesi bile inanılmaz bir şey.
Abi şu kültür sanki Çin kültürü gibi. Şu ışıklar, şu yazılar değil mi?
Evet.
Ama şunlar Korece. Tabii. Kore'de çok O harfi gibi bir harf var.
Yok, Korece bunların tamamı, evet. Aman tanrım, yanıyorum.
Bak merdiven yok. Böyle şey var. Ama yürüyerek çıkıyorsun yukarıya doğru. Yani yükseliyor. Ne var burada? Güzel şeyler var. Kolay gelsin. Yolumuza devam edelim. Burada hava. Nerede?
Evet. Bizimki koşturuyor.
Şöyle bir kafe varmış.
Oo, burası ne haber?
Aa, logo. Kocaman yapmışlar. Bak.
Evet.
Kedi mi?
Logo severler. Wow, klasik saatleri var. Oo, çok iyiymiş.
Oo.
Kedi falan var.
Kapalı mı?
Baya güzelmiş.
450K. İşte böyle bir şeydi.
Ne? Ha, bayılma şeyi. Hadi iyi geceler hadi. Hadi iyi geceler.
450 bin won. Yani ama tasarımlar çok iyi, bakar mısın?
Wow.
Wow. Gerçekten çok iyiymiş. Hani hiç daha önce görmediğim model tasarımlar yapmışlar. Eskitilmiş saatler gerçekten çok güzel. Bir ara paralandığımda gelmeyi düşünüyorum. <laughs> Kesinlikle bir tane alacağım.
Şurada oturup fotoğraf çekmek.
<laughs> Çok sıcak. Fazla sıcak. Evet, bu güzel yerde bok kafe acaba nerelerde? Baksana takılara. Farklı tasarımlarda takılar ararsınız ya böyle hani olmamasını istediğiniz değişik. Acaba nerede bulurum diye onları bile yapmışlar. Gerçekten böyle yıllarca aradığım farklı dizaynda takı setleri, yüzükler falan gördüm. Çok iyi. Evet, böyle bir ormana giriyormuşuz. Havası verilmiş. Sizlere eski evleri de göstereyim hem de. Hanok evleri. Sanırım bir kafe, evet bir kafe orası. Bakıyorum, aynen öyle. Hanok'tan yapılmış, Hanok evinden yapılmış bir kafe. Yani eskiye dair her şeyi devam ettirmeleri çok güzel. Buraya da böyle açık havaya dondurma koymuşlar. En çok sevilen şeylerden biri Kore'de dondurma. Türkiye dediğiniz zaman zaten oh ice cream diyorlar. <laughs> Türkiye'yi dondurmadan tanıyorlar. Sizleri bok kafeye getirdim. Buradaki her şey boktan. <laughs> Konsept tamamen bok üzerine kurulmuş. Evet. Bu şekilde. Bakın kızgın bir bok var burada. Evet, bununla ilgili karikatürler de yapılmış tabii ki. Karşıya gelen herkes buraya hatıra bırakmış. Şu şekilde de mesela yazıyorlar. This one. How are you? Ah, really? You do it? <laughs> This is so good. What is this? Ah, in the... <laughs> Yeah, I like that. See you. Evet, kafasında bok olan bir şey çizmiş mesela. Çok iyi. Diyorum ki ne çizdin? Kafasında bok olan bir insan çizmiş. <laughs> Evet, bununla burada öncelikle burada ödüyorsunuz.
Bu ne?
Size bunu veriyorlar.
Neden?
Hazır olduğunda bunda mesela ışık oluyor.
Ne hazır olduğunu? Ha, sizin siparişiniz hazır olduğunda bu ışık mı?
Evet, bunu götürüyorsun, siparişini alıyorsun. Aynen öyle.
Kahvemi yani
Evet, tabii ki. Ne sipariş verdiysen bokunu mu artık <laughs> neyse bilmiyorum.
kafe nasıl?
Her şey boktan. Evet, boktan bir espri. Burada şimdi boktan bir espri de yapabilirim. <laughs> Çok güzel yapmışlar gerçekten. Alaaddin'in sihirli lambası, Shrek, Closet. He? Buraya. Burada. Gel. Bak burada hazır. Şimdi onu buraya veriyorsun.
Siparişimizi alabilir miyiz? Allah Allah.
Böyle hazır. Thank you so much.
Buna gerek var mıymış? Bu mu?
Evet.
Ama ben boktan istedim. Boktan klozette istedim ben. Ne anlamı kaldı ki bu? Ki ben hayatımda kahve içmedim.
Çiçek. Gerçekten çok boktan bir kafeymiş. Beyefendi bize böyle.
Bize hediye vermiş.
This people inside.
Ah, really?
Teşekkür ederim.
Okay.
Aa, bu şey, bu fal mıydı?
Gibi, evet.
Kore'de
Bize kendisi bu handsome. <laughs> Yeah, you are handsome. Bize hediye etti.
Bir de destan yazmışsınız.
Okay. I'm looking now.
Bunu nasıl bakacağız?
And the 한국말?
Peki açtık bunu.
네.
Ha.
번역기 trans
Seninkinde şekil falan var.
Aa, şey tarot falı gibi bu.
Evet. Burada çok fal bakıyorlar.
Aman burada şey yazıyor.
Seviyorlar.
Aynen.
Sokaklarda falan var ya. Köşe başlarında.
Buna bakalım bakalım ne çevirecek.
Bakalım mı ne yazıyor?
I have translate.
Translate.
Translate'den bakıyorum.
Yeah.
Ben de bakayım. Dur seninkine bakalım.
Ah, thank you so much, my friend. Okay.
Koreliler seviyor.
What is the writing?
Ne yazıyor kanka?
Çeviriyorum.
Hala çeviriyor.
잘 읽어주니까.
Dağa tırmanırken güzel manzara görünüyor.
Sesim gelmiyor.
Diyor ki eğlenmek için çiçek savaşı.
O ne demek?
Noktaların gördüğü aşk şansı. Saksının noktalarının gördüğü. Yani tam çevirmiyor biliyorsun bunlar. Çünkü dağa tırmanırken güzel manzara görünmüyor.
Evet.
Akılla görmek çünkü her iki zihinle de görülmeyen manzara ne zaman demiş bak. <laughs> Korece bir tam çeviremiyor bakın.
Bana mı soruyorsun? Onu görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben bir bakayım.
Sen bir oku. Özetini çıkar bize söyle. Ben de bakayım. Benimki
Diyor ki
Bir dakika.
ay doğarken ve küçülürken diyor, tamam mı?
Ne doğarken?
Ay doğarken ve küçülürken diyor, kötü alışkanlıklardan çabucak kurtulacaksınız diyor.
Doğarken ve küçülürken.
Güneyde karşılaşacağınız bir aşk cennette yapılan bir eşleşmedir. Ve diğer kişi sizi bulacak diyor.
Zaten faldan aşk çıkmasa şaşar.
Evet.
Başka?
Sözlerinizde ve eylemlerinizde dikkatli olmalısınız. Beni daha çok sevgin.
Heyecanla bakıyorum. Sanki gerçek.
Evet, böyle bir eşleşmeyle karşılaştığınızda sözlerinizde ve eylemlerinizde dikkat edin diyor. Yani böyle bir şey.
Öyle mi?
Yeah. Okay.
What channel name? Channel name.
Channel name. Okay, I writing here. Where is the Yonoro?
English?
Yes. Writing.
Aa bak burada. Kanka burada ay ay veriyor falını.
She for yeah.
Subscribe.
Aa beni takip ediyorsun. Aa, kamsahamnida.
She going to everywhere in the world.
오.
Yes.
Aa, Kore'de çalıştığım videolar.
Oh, yeah, so much.
Beni şikayet etme, tamam mı? <laughs>
Ben daha yeniyim, evet.
Kanka şu fallarda ay ay gösteriyor. Mesela 12 ay.
Evet.
Bak 1. ay, 2. ay, 3. ay, 5. ay, 12. ay.
음.
Güzelmiş.
Sende yok sanki böyle. Diyor ki Nisan'da işte vergi ayı falan diyor.
She working here.
İşte aşk diyor. İşte çalışma falan diyor.
비싼 먼저 여기서 일했어요.
Şimdi daha detaylı bakacağız.
어.
네.
Sen benim çalıştığımı falan söylüyorsun değil mi?
네.
Sen abo, ben çıkarken deport yiyeceğim.
아, 인스타그램.
어디에 you know is farmer. Yemezsin, yemezsin.
Hemen ben ülkeyi terk etmeliyim şansım.
Sen bir şey yemezsin. <laughs>
Kaçmam lazım.
We going to now. 만나서 반갑습니다. But we need this one.
Yok ben onu hobi olsun diye gittim çalışmaya, yardım ettim yani dedeye.
We writing here.
예.
I give you.
Ben dedeye yardım ettim.
Evet.
Ben çalışmadım. Parayla çalışmadım.
Ben de böyle Türkçe bok yazacağım.
Boktan kafe.
Boktan.
Boktan kafeydi gerçekten.
Hayır, hayır, her şey boktan diyeceğim.
Her şey boktan.
<laughs>
Bunların hepsi boktan. Ama bu silinir ki.
5만 명, 5만 명.
Dur sileyim. Ha. Aa, bok. Bok resmi çizeceğim. <laughs> Şöyle bir kat var.
I need this one.
Böyle de bir bok. Böyle de bir bok. Böyle. Boktan. Ne yazayım ya? Bok.
뭐 선물 없나?
Bok işte. Başka ne yazıyor? Ne yazıyor?
Bir de silinmeyecek şekilde yazıyor.
Aa, bu bizim sıra tahtası değil mi? Sıra tahtası. Bu bizim okul sırası değil mi? I love you Mahmut yazmış şuraya. Bok gibiydi. <laughs> Ay. Let's go. Tamam. Ne yazdım ya? Ne yazdım be? Hadi bakalım. Falını da al. Bu benim falım.
Çocuğu güldüreyim dur.
Tamam.
Bir SOS Türkiye.
Her şey boktan yazmış.
아, Türkiye.
<laughs>
Yeah, I'm riding here.
아,
Her şey boktan yazmış. Bu ne?
Aa, kamsahamnida.
gift, gift.
Ki?
Aa, gift. Teşekkür ederim.
Keyring, keyring.
Kamsahamnida.
Şey anahtarlık değil mi bu?
Evet, biz gidiyoruz. Do you want to say Turkey hi?
Kankam çok tatlı ya.
You? Do you want to hi? <laughs> See you later. Bye bye. Kafeye böyle bir şey bıraktım. Ha, anı. Türkiye anısı. Her şey boktan. Görenler buraya bizim uğradığımızı anlarlar. <laughs> Burada muhabbet anında boka sarıyor zaten.
Başka?
Bir sürü kafe var canım konsept olarak, yani mesela nasıl diyeyim sana, Kore'de kafe sektörü çok çok böyle en revanşta olan şeylerden biri, bildiğin kafe savaşları var yani.
Kafe savaşları. Aa. Kafe challenge.
Bayağı güzel tasarımlar düzenleniyor. Mesela en revanşta ne varsa dünya üzerinde, ya örnek veriyorum, İngiltere'de bir kafe var diyelim.
Baksana dolup taşıyor.
Aynısını buraya açıyorlar.
Gerçekten. Aa.
Yani o şeyin şubesini buraya istiyorlar. Bunun dışında da çok farklı şeyler, mesela metro, New York metrosunun aynısının içeride metronun olduğu bir kafe yapmışlar mesela.
Öyle mi?
Sanki metro, New York metro tren istasyonuna iniyorsun gibi.
Çok fazla değişik kafe var. Hepsine gidecek ne zamanımız var ne de paramız.
Evet. Bunun dışında bir sürü şey var işte, insanlara farklı şeyler yaşatabiliyorlar.
Ama siz ilginizi çeken varsa gelip gidebilirsiniz.
Güzel ama hani ben mesela
Güzel ya, mesela haftada bir böyle bir değişik bir kafeye gitsen. Bir kafeye gitmek istesen değişik böyle konseptli kafeye gitmek istersin.
120 yıllık 120 yıllık bir kiliseyi kafeye çevirmişler burada mesela.
Kiliseyi.
Evet, ben gittim daha önce.
Bildiğin kilise.
Bildiğin kilise, dokunmamışlar mimarisine. Birkaç değişiklik yapılmış sadece. Çok fazla dokunmamışlar. Çok güzeldi yani. Hani
Ne ikram ediyorlar? Şey neyin içinde?
<laughs> Öyle bir şey yok mu?
Öyle bir şey yok. Bayağı, bayağı iyi yemekler var.
Böyle mi?
Denize yakın bir konumda zaten. Deniz ürünleri falan kullanılmış.
Yemek temalı. O zaman restoran da değil.
Restoran gibi bir yer, evet. Mesela en alt tabakadan ağaç başlıyor. Konsept öyle yapmışlar. Topraktan başlayan bir doğayı yansıtma şekli olarak kullanılmış bir kafe. Zaten yazıyor orada.
Güzel.
Güzel, çok güzeldi.
Nerede turistler geliyor zaten böyle kafelere artık.
Hı.
Koreliler sıkılmış artık.
İçeride caz müzik falan da yapıyor. Şey çok ilginç. Ben açılmasını bekledim. Saat 10'da açılıyordu.
Ne?
Kapıda kuyruk vardı Koreliler.
Yeni açılmıştır o zaman.
Hı. Açılalı bayağı olmuş. Kore'deki en
Gelmeyen Koreliler geliyor.
iyi kafelerden biriymiş zaten.
Güzel. Bu arada burası çok sıcak. Sanki.
Şu an daha iyi ya.
Dışarıda çok güzel hava var. Bokumuzu içtiğimize göre yavaştan gidelim.
Evet. Bokumuzu içtiğimize göre gidebiliriz. Benimki birazcık pembe boktu.
Aynen sen renkli bok, sen renkli bok içmişsin.
Benim bokumu renklendirmişler.
Benim gibi.
Yani organik bok değil.
Hmm.
Biraz gördüğünüz gibi renkli.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.
<laughs> Çok tatlılar. Thank you. Bye bye. <laughs> Bye bye.
Hayır hayır, girip derken şöyle bir uzaktan bakalım falan.
Ha, uzaktan bakabilirsin, evet.
Aha.
Ama girmek istiyorsan içmek zorundasın, üzgünüm.
Aa şurada hemen.
He, aşağıda evet.
Aa, bak burada sigara içelim.
Aa, no smoking diyor.
Abi sigara içecek olmayan.
Sigara içebileceğin bir yer değil.
Aa ben sigarayı görünce direkt çok güzel.
Sen zaten sigara içmiyorsun ki.
Ben zaten içmiyorum ki.
Ben de içmiyorum ki.
Niye? Kim sigara içiyor?
Yani biz niye öyle söylüyoruz?
Elinle siper et. Bak. Herif sigaradan gitti usta.
Aşağıdaki kafe nasıl?
Şuradan yandan göstereyim sana.
Aa, gecekondu kafe.
Kafe orada bak. <laughs> Gecekondu kafe diyor. <laughs> Eski Hanok evlerine gecekondu kafe dedi.
Aa Hanok. Aa bu gecekondu. Gecekondu.
Evet.
Ve neydi? Hanok muydu bunlar?
Evet.
Hanok kafe ha. Böyle sadece şey dışında bir şey var yani.
Hanok evleri.
İçinde bir şey yok.
Ya bunlar eski Hanok evleri işte.
Aa var var.
İçerisinde kafe konsept yapılmış.
Aa şey. Yerde falan oturuyorsun böyle.
Evet.
Aa, çok kafe var.
Eskiye dair her şey var. Evet, gidebiliyoruz.
Gerçekten
Evet, siz de yorumlara boktan bir şeyler bırakın.
bok emojisi bırakın.
<laughs> Evet, ne olursa fark etmez.
<laughs>
Boktan bir muhabbet olsun.